Merhaba arkadaşlar, Sprite'ın çoklu resimlerini nasıl aktaracağız? Yani bir sayfada birçok yürüme, sağa doğru yürüme, sola doğru yürüme bir sürü var. En sevdiğim yerlerden birisi, en çok bunu kullanıyorum. Genelde ben Edit Image'i pek kullanmıyorum. Genelde Import'u kullanıyorum. Çünkü ben resimlerimi burada programdan değil de daha gelişmiş programlardan resim yapıyorum ve buraya atıyorum. Onların eğitimlerini de almıştım çünkü. Oradan buraya atıyorum. Ama bu eğitimde Edit Image'den de yapacağız. Çünkü sizde o programlar olmayabilir. Paralı programlar. O yüzden mesela Edit Image'de pek bir bilgim yok. Ama Import'ta şeyim, hani resim çizme yerinde. Onu da anlattık, geçtik, düğmeleri falan gösterdik. Pek bir şey yok zaten de. Onu da çizdikçe daha iyi pekiştireceğiz ama sıkıntı değil. Şimdi çoklu resimlere geçiyoruz. Peki elimizde çoklu resim varsa şöyle bir şey yani. Yani ne demek çoklu resim? Tek bir resmin içinde karakterlerin sağa, sola, yukarı, aşağı hareketlerinin olduğu toplu bir set varsa. O zaman yapacaklarımız biraz değişiyor. Dikkatli dinleyin, burayı pek anlatmazlar. Öncelikle internette bir set indirmeliyiz. Açıklama linkine indirdiğim yeri vereceğim. Bunları kullanmak bedava, merak etmeyin. Oyununuzu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Birkaç link de vereceğim, yani indireceğiniz oyununuzda kullanacağınız bedava resimleri de göstereceğim size ileriki videolarda. Takipte kalın. Her zamanki gibi Sprite'a sağ tıklıyoruz. Yeni bir Sprite açıyoruz. Import deyip toplu resmimizi seçiyoruz. Şimdi bunu yapalım biz de. Evet, burada kalmıştık en son. Kapatıyorum bunu. Sprite bölümüne geliyorum. Sprite bölümüne tıklıyorum. Şuraya geliyorum. Sağ tıklıyorum. Bir dakika. Bu YouTube ben. Bu YouTube ben olduğum için benim kendi şeyimi açmam lazım. Şunları kapatalım. Pardon. Open Project diyelim. Şuradan U1'di herhalde bizimkisi. Tamam. Evet, burada kalmıştık en son. Şunu bir kapatalım Sprite'tan. Şurada Sprite 2 var. Onu kapatalım. Aşağı inelim. Sprite bölümüne geldik. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Burada bir sprite bir açacağız. Create diyeceğiz. Yine her zamanki gibi sprite'ı tıklayacağız. Sprite'ımız açılacak. Çoklu resim atacağız. Çoklu resim için import'a tıklıyoruz. Import'a tıkladık. İndirilenlere tıkladım. Bir dakika. Yani yerini vereceğim ben size. Sıkıntı etmeyin. Buna basıyoruz. Tamam. Şuradaki 5.ye basalım. Yes diyelim. Karşımızda böyle bir resim gelecek ya. Bu, böyle bir şey, böyle mi koyacağız karakteri? Burada bir sürü şey var. Bunların bir tanesini almamız gerekiyor. Bunun için birkaç yöntem var. Onları anlatacağım. Hemen şuraya geçiyorum. Sayfayı değiştiriyoruz.
Edit Image'e geldikten sonra yukarıdaki Image bölümünden, Image bölümünden Convert to Frames'e tıklayacağız. Tamam mı? Şimdi gidip tıklayalım, hadi gel. Edit Image'ye tıkladık. Sayfaya geldik. Şurada Image bölümü var bak. Image'ye tıklıyoruz. Convert to Frames'e tıklıyoruz. Böyle acayip ucayip bir şey çıkacak. Buradaki şunlar ne işe yarıyor? Bunlar nedir ya? Filan gibi düşünüyor olabilirsiniz. Bunları hemencik açıklıyorum size. Karşımıza böyle bir şey çıkacak. Şimdi gerekenleri anlatacağım size kafanız karışmadan. Genelde bu çok önemli arkadaşlar. Yani bu bayağı önemli. Çünkü genelde siz yani çiziyorsunuz, çizerken de mesela dikkatli çizmek gerekiyor. Veya dikkatli çizmezsek ne yapacağız? Onu da anlatacağım. Çünkü bazen birini biz o kadar kağıda güzel çizemiyoruz ama hepsini kullanmak istiyoruz. Nasıl yapacağız? Onları da anlatacağım. Resmimizde sağa doğru kaç kare varsa bu ikisinin sayısını ona göre ayarlıyoruz. Yani 4 tane mesela şunu almak istiyorsan, bak şurada 5 tane varsa sen bu 5 taneyi almak istiyorsan 5 yapacaksın, tamam mı? Ama 4 tane olduğu için hepsi 4 4 alacağız. Şimdi gelelim. 4 yapacağız. Bakalım. Bak şimdi. Basıyorum. 1, 2. Tam 4 oldu. Tam 1, 4. Şimdi bunu ikisini de aynı sayı yapmamız gerekiyor. Bak bu frame sağa doğru bak. 1, 2, 3, 4. Tamam. 4 tane oldu. Ama gördüğün gibi biraz böyle bir acayip saçma sapan bir şey oldu. Yani bu yukarıda niye duruyor? Bunu aşağı indirelim önce bak. Şurası onun konumunu belirler. Buradan bunları böyle ayarlayabilirsin. Tamam mı? Şu kısım. O kısmı orada anlatmadım. Mesela hangisini alalım? Şu, sanki şunu almıştım ben eğitimde. Buraya bir gelelim. Şimdi kontrole basıyorum. Mouse'un tırtırıyla yaklaşacağım. Çok basit, öyle karışık bir şey değil ha. Getirelim. Şöyle kendisini ayarlayalım. Tamam, böyle ayarlayalım. Gördüğün gibi ayarladık burasını. 4'e 4 dedik. Uzaklaştıralım. Boşluğa basıp mouse'un sol tuşuna basıp tutup taşıyalım. Gördüğün gibi şunu kaplayamadı. Hatta şunu da yarım kapladı. Bunları nasıl yapacağız? Şimdi onu slide ile beraber ilerleyelim. Frame width, frame height. Yükseklik ve genişlik. Bu bölümde ise yatay ve dikey bölümlerini yani uzunluklarını ayarlarsın. İlki genişlik, diğeri uzunluktur. Yani ne demek istiyorum? Bu bölümü bulalım bakalım, gelelim. Şu bölüm. Bak şimdi şu bölümdesin ya, bak şimdi görelim, yakınlaştıralım karakterimize. Bak bu normalde 32'ye 32 ama karakterimiz 32'ye 32 değil. He, ne yapacağız? Bir kere ayaklarını alamıyor. O zaman height, yüksekliği artıralım biraz. Ama genişliği de çok geniş gibi. Değil mi? Baksana bayağı bir şu kadar fark var. Genişliğini o zaman kısalım.
Tamam. Oldu gibi. Peki kontrol deyip uzaklaştırıp kontrol tır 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 geriye doğru boşluk sol tuş. Evet. Aa, yine şu ikisini kaplayamadı. Şurada iki tane boşluk var. Ya bu boşluklar şuralara gelse de şunları kaplasak değil mi? Veya şunun şurası kesildi. Olmaz. Kesildiyse olmaz. Şimdi gelelim onu anlatsın bize. Gördüğünüz gibi aralarda boşluğu almış ama diğer iki karakteri alamamış. Şuradaki boşlukları almış manyak gibi. Bunun için separate'yi kullanacağız. Separation. Ayrılma. Bakın ondan sonra onu ayarlı 0'a 0 demişim. Bu 0'a 0 hali. Bunu ayarlamışım, fotoğrafını koymamışım buraya. Neyse şimdi onu ayarlayacağız. Sıkıntı değil. Bakın aralardaki boşlukları almayıp sadece bunları aldı. Şimdi gidelim. Bu 0'a 0. Zaten bak bu hali gördüğün gibi. Gördün mü? Bak bu. Bak, lan. Separate'ye tıklamadım. Şeye tıkladım ya. Heh. Gördüğün gibi bak. Mesafeyi kısaltıyorum. Mesafeyi artırıyorum. Bak boşluğu görüyor musun? Ayarla ayarla ayarla. Ha, tamam. Oldu. Şuna basarsam bunda bir değişiklik yok. Çünkü aşağı doğru bir şey yapmadık. Anladın mı? Hani aşağı doğru değil. Şöyle bir ayrım olmadı yani. Bir dakika göstereyim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi böyle ya. Bak aşağı doğru ya. Bak şimdi. Şimdi aşağı doğru ayırırsın. Bunu ikisini o yüzden 4'e 4 yaptık. Aşağı doğru değil yani. Şunu ne yaparsan yap fark etmez. Biz sağa doğru yapıyoruz şu an. Tamam mı? O yüzden 4'e 4 yapıyoruz. Aşağı doğru istedik. Bunu yapacaktık. Şimdi bakalım. Bunu 25 yaptık. Bakalım. Ya sanki biraz bozukluk mu var? Ya niye bozukluk yok kardeşim? <laughs> Biraz bozukluk olsaydı tam nokta atışı yaptık ya. Şimdi bozukluk var diye düşünelim. Mesela ne diyelim? Ya şuraya doğru sanki bir bu tarafı şeymiş gibi deyip biraz böyle sağ taşıyabiliriz. Tamam mı? Bu tarz şeyler olabilir. Ya bazen şimdi bununkisi biraz sağa doğru adım atınca şu kafası yukarıya çıkabilir. Kafası yukarı çıkınca biraz daha büyük yaparsın. Sonra yukarı taşırsın. Pardon. Ya bunları böyle ayarlayabilirsin. Ama dediğim gibi burada yani ayarlanmış geldi gibi bir şey oldu bize. Şu biraz yukarısı açık olsun da demek istediğim anlaşılsın. Tamam. Ya sanki orasının adım atınca böyle biraz yükselmişsin gibi. Hani oluyor ya bazen kafalar adım atınca böyle ayağı aşağı yukarı aşağı yukarı gidiyor kafası da böyle. Ya o tarz bir şey olabilir. Çok güzel çizilmiş bir proje olduğu için hata olmadı. Ayarlamaları düzeltemedik ama bunu ayarlamaları siz düzeltebilirsiniz. Şu anda bunun eğitimi tamam. Başka eğitimler de hani devam edeceğiz. Daha bununla ilgili bir sürü bir şey anlatacağım. Ondan sonra convert diyoruz. Yes. Bak gördüğün gibi play'e basıyorum. Pırırt atlı gibi koşuyor. Bastım çarpıya şu anda burada. Şimdi bunu bir zoom yapalım. Kontrol tır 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 boşluk yukarı. Şu 30 frame'yi alalım. 8 diyelim. 5'e bastım yanlışlıkla. Tam 5 olsun. Gördün mü? Normal bir yürüyen insan gibi oldu.
Şimdi geri gelelim slide'ımıza. Convert tıkladığımızda artık sprite'ımız hazır olacaktır. Play'e basarsak karakter yürüyecektir. Biz yürüttük zaten. Şimdi peki düzenli bir şekilde değilse o zaman ne yapacağız? Yani biz çizdim birini orada, birini burada çizdik. Bu sistem işe yaramaz o zaman. Yani anlatabildim. Biri yukarıda, biri aşağıda. Yan yana yapıyorsun, olmuyor. Çapraz yapamayacaksın ya. Önce Edit Image diyelim veya Import da diyebiliriz ama Edit Image'den resim ekleyelim. Bu sefer de Edit Image'den ekleyeceğiz. Tamam. Import Image'yi seçelim. Buradan da resim ekleyebiliriz. İlla import dememize gerek yok. Ama ikisi de aynı siz istediğiniz için. Ben buradan genelde yapmıyorum. Burada benim kafam karışıyor ya. Yapmayayım mı buradan acaba? Hani kafam karışıyor. Edit Image diyeyim de ben bir dakika. Şunları bir sileyim ben. Okey. Enter'a basıyorum. Buradan resim eklemek biraz benim kafamı karıştırıyor. Image diyeyim. Import image. Okey. Tamam, ne yaptım? Diyorum ya burada ben yapamıyorum. Bunu yapamıyorum ya. Hah, pardon, yanlışlıkla tıklamışım. Hah, burada. Hemen hızlıca okey dedim. Bir daha göstereyim size. Buradan yapmıyorum ben. Diğer taraftan yapmanızı tercih ediyorum ama bunu da göstereyim yine de. Bir daha seçeyim şunu. Artık hızlıca atıyorum. Tamam, ikincisini seçeceksin. Şurada videoyu biraz geri al da gör. Yapmadığım yer. Normalde nasıl yapıyoruz? Normalde yaptığımız yeri zaten biliyorsunuz. Bunu silmem gerekiyor. Şöyle çarpıya basayım. Import diyoruz. Genelde buradan yapıyorum. Karışık olmuyor. Fark var mı? Yok. Edit image. Sileyim. Okey. Fark olmadığını görün diye. Import image. Gördüğün gibi buraya da resmi buradan da ekleyebiliyorsun. Şimdi ben şunu demek istiyorum size arkadaşlar. Ben bir dakika şöyle anlatayım. Delete. Yani kağıda ben çizdim diyelim. Şöyle bunu yan yana alamazsın. Anladın mı? Bunu yan yana alamazsan ne yapacaksın? İşte onun çözümü de çok basit. Birkaç sayfa açıyorsun şuraya şuraya 4 tane. Tamam mı? Şunu şöyle şuradaki kesme aracıyla seçiyorsun. Sonra Ctrl C diyorsun. Fırçan bu böyle oluyor. Geliyorsun buraya, bak fırçan hala bu. Basıyorsun rastgele bir yere. Sonra hop basıp iptal ediyorsun. Fırçan sapıtmasın diye. Sonra ikincisini alıyorsun. Aldın mı? Basıyorsun. Fırçan bu oluyor Ctrl C'ye. Geliyorsun buraya koyuyorsun. Sonra şuna basıyorsun. Boşluğa basıyorsun. Sonra geliyorsun buraya. Tekrar alıyorsun. Ctrl C.
Basıyorsun buraya. Sonra bu biraz uzun yol. Ama bunu da pek göstermezler arkadaşlar. Bak bunlar işin sırrı. Tamam, belki şu düğmelere pek bir bilgim olmayabilir. Bunlarla ilgili pek bir bilgim olmayabilir ama bu düğme aslında ne boyuyor işte. Neyi bilsen, bilsen ne bilmesen ne. Ama mesela bunlar önemli. Bunlar anlatılmaz. Bu boyamaya tıklayarak da öğrenebilirsin. Şimdi bunları böyle yaptık. Onu da sildim. Fırçamı bir de bir iptal edeyim. Evet bak böyle biri burada, biri yukarıda, biri burada. Bir de kocaman ekran. Olur mu böyle? Hemencik eğitimimize geri geçelim. Kesme aracıyla kesip yeni frame'ı açıp kopyalayacağız. Yaptığım işlem yani. Kocaman resimde küçücük resim oldu. Bunu otomatik olarak küçültmek istiyoruz. Bunun için image bölümüne auto olana tıklayacağız. Şimdi göster, auto yapmıştık ya bir öncekinde. Bazen ufak ayarlar gerekebilir. İkisinin ayaklarını da yere değdirelim. Tekrar auto diyelim. Tamam, şimdi biz bunu bir yapalım önce arkadaşlar. Bu sefer de perfect olmaz herhalde düşünüyorum. Perfect olmasın. Perfect olursa sıkıntı oluyor. Biraz hata olması gerekiyor. Auto, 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 auto burada. Image'de auto burada. Bak iyi, perfect olmadı. Şimdi bak bu böyle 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 böyle. Karakter böyle olur mu hiç bak. Böyle acayip bir şey olur mu karakter böyle? Böyle yürür mü karakter? Yürümez. O zaman ne yapacağız biliyor musun bak. Şunu biraz uzaklaştıralım. Bunu ben komple bir keseyim. Kestim. Ayakları yere değecek şekilde şöyle ortalayalım. Bunun ayakları gelecek şekilde yine keseyim. Aslında şu kölgesi varmış. Pardon, kölgesini almak lazım. Ama bunun kölgesi alınmış zaten. Ama yine de ben bir garanti olsun. O biraz yukarı çıkmak istemiş demek ki kölgeli. Tamam hadi biraz yukarı çıkacak ama olsun. Hadi bakalım. Yo çıkmaz. Niye çıksın? Bakacağız şimdi. Genelde ayaklarını yere değdiririm. Ben kölgesine değdirmeye tercih ettim bu sefer. Hemen kölgesine değdirelim. Tamam. Şimdi bak böyle bir şey oldu bak şimdi. Yine biraz yürüyor gibi ama uçuyor gibi de aynı zamanda ama olsun. Şimdi bir daha auto diyelim. Bakalım bu yaptığımız fark edecek mi? Image. Auto. Bakalım. Bak şimdi. Dediğim gibi yine havada uçuyor. O yüzden bak bu ayakları yerdeyse sen gel bunu da yere ayarla. Yani fantezi yapma diyor sana. Bu sen yerde gibi ama olsun, işimize garanti alalım. Hoppa, yanlışını büyüttüm. Şunu biraz küçülteyim. Alamıyorum iyi. Bunlar importta önemli şeyler arkadaşlar. Importta bunlar çok önemli. Size önerim, burayı iyi dinleyin. Tekrar image'ye tıklayalım. Auto diyelim. Bak bu sefer sıkıntısız.
Böyle ufak ufak bir hata olmuş yine. Ama o kadar da olsun. Siz mantığını anladınız. Zaten karakter yürürken de böyle salına salına da yürüyebilir yani açıkçası. Böyle bu kadar da şey değil yani. Salına salına yürüyoruz işte. Hata değil. Ben biraz kusursuz yapmak istiyorum ama biraz tehlikeli. Tamam. Bunu da hallettiğimize göre sanki bir şey daha mı vardı? Yoktu ya. Evet, yokmuş. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Başka ne kaldı? Like atmayı unutmayın. Ondan sonra kendinize iyi de iyi bakın tabii ki.